Merhaba. Bir değişiklik yaparak bu podcast'in sunumuna başlamadan önce oluşturduğum bölümün hangi konuları içerdiğini paylaşarak başlamak istiyorum. Bu içerikte sizi neler mi bekliyor dersiniz? İşte kısaca konu başlıkları. bir. Wilhelm Leibniz kimdir ve mümkün dünyaların en iyisi savı ile neyi kastetmiştir? iki. Toksik olumluluk nedir ve bu olumluluk hali bize nasıl olumsuz bir dünya görüşü sunar? Ve üç. Voltaire'in Candide eseri toksik olumluluk hakkında bize neler söyleyebilir? Şimdi hazırsanız başlıyorum. Wilhelm Leibniz on yedinci yüzyılda yaşamış Alman filozof, matematikçi ve bir bilim insanıdır. O daha çok dünyada mümkün olan dünyaların en iyisi teorisi ile bilinir. Olasılıkların en olanaklısı fikri de diyebileceğimiz bu hipotetik düşünce, felsefe ile teolojinin bir karışımı gibidir. Leibniz, yaratıcının en bilge, en adil ve kudretli olduğunu ve yaratacağı dünyanın da en iyisi olacağını ifade etmiştir. Buna karşın bu görüşe karşı gelenler olmuş ve eğer bizler var olan en iyi dünyada yaşıyorsak karşıtı olan kötülüklerin sebebi nedir diye fikir yürütmüşlerdir. Leibniz kötülük fikrini reddetmez. Bilakis iyinin kendini gerçekleştirebilmesi için kötülerden ve kötülüklerden de arınması gerekir der. İşte bu arınmanın gerçekleşebilmesi adına kötünün varlığının da iyinin daha iyi olmasına hizmet etmesi gerektiğinin görüşünü öne sürer. Leibniz'in Tanrı bilgeliği ile bilir, iyiliğiyle seçer ve kudretiyle de var eder ifadesi seçilmiş bir iyiliğin her şeyi dönüştürme gücü olduğunu iddia eder. Gelelim içeriğin ikinci kısmı olan toksik olumluluk kısmına ve tabii olumlu olan bir şeyin nasıl olumsuz hale dönüşebileceğine. Toksik kelimesi bildiğiniz gibi özellikle tehlikeli gazlar, sıvılar veya madeni katı maddeler için kullanılan ve canlılığı tehdit eden elementler için kullanılır. Daha çok fen bilimlerinin konusu olmakla birlikte kavram günlük hayatımıza da girerek tehlikenin yine özellikle ruhsal ve duygusal olarak insan hayatını etkilemesi için de kullanılır. Toksik insanlardan uzak durmanın rehberi, toksik ortamdan kaçış metotları, çevrenizde bulunan toksik insanları nasıl tanır ve onlarla ne şekilde başa çıkabilirsiniz gibi çoğunlukla kişisel gelişim ve spiritüel alanlarda sıklıkla kullanılan bir kavram haline gelmiştir. Drakula'ya atıfla kimdir bu ruh emici toksik insanlar ve neden böyle davranırlar?
Bu konuya fazla girmemekle birlikte izin verirseniz birkaç cümle söylemek isterim. Eğer çevrenizde sorumluluk almaktan kaçınan, hep bahanelerin ardına saklanarak suçu kendi üzerine almayan, kendi yeteneklerini geliştirmek yerine başkalarının başarılarını kıskanarak onları yermek için uğraşan, iyiliğe tepkisiz ama kötülüğün çığırtkanlığını yapan, kendini yetiştirememiş ve başkalarının işlerine burnunu sokarak kişileri ve ortamları demoralize eden, kısaca komplekslerine ve zamansız egosuna yenik düşmüş, olgun bir dünya görüşüne sahip olamayan kişilerdir diyebiliriz. Neyse, bu tipolojiye sahip insanları ve özelliklerini daha önce paylaştığım podcastlerimde anlatmaya çalışmıştım zaten. İsterseniz önceki paylaşımlarımı dinleyebilirsiniz. Toksik olumluluk denildiğinde ilk akla gelen tanımlardan biri de şu olabilir. Kişinin kendinde ve çevresinde oluşan olumsuzlukları göz ardı ederek hep iyi tarafını görme, öyle davranma ve bunu sürdürme eğilimi diyebiliriz. Böyle söyleyince, e ne var bunda canım? Mantıklı olan da bu değil mi zaten dediğinizi duyar gibiyim. Her şeyin aşırısının zehir etkisi yapabileceğini hatırlatmak isterim sizlere. Bu olumlama konusu için de geçerlidir. Eğer siz söylenmesi gerekeni yerinde ve zamanında söyleyemiyorsanız, sınırlarınızı doğru yerlere çekemiyorsanız, asıl düşüncelerinizi kendinize saklıyor ve bunu dışarıya tam tersi bir şekilde yansıtıyorsanız, bu benliğinizde, bilincinizde ve dolayısıyla dünyayla kurduğunuz ilişkilerinizde çatlaklar oluşmasına neden olur. Örnek vermek gerekirse, kötü giden bir ilişkiniz var ve bu durumu her seferinde yadsıyarak devam ediyor ve sürekli şöyle cümleler kuruyorsunuz. Yo, biz harika bir çiftiz ve gayet iyi anlaşıyoruz. Ya da işinizde büyük bir zorlukla karşılaştığınızı düşünelim. Sürekli olarak her şey yolunda, her şey harika demek suretiyle gerçek duyguları inkar edebilir ve bu durum içinizde duygusal bir gerilim oluşmasına sebep olabilir. Mesela çocuğunuzun başarısız alanlarını göz ardı ederek onu gerçekte olmayan bir mükemmeliyet çerçevesine hapsedip kendini ifade edememe durumlarına sokabilirsiniz. İnkar edilen, görmezden gelinen, ketlenen her olumsuzluk günün birinde ve maalesef olmadık zamanlarda kendini açık edebilir. Kendinizin toksik bir olumlu olduğunu anlama konusunda şimdi söyleyeceğim cümleleri siz de sık sık kullanıyorsanız bu dertten muzdarip olabilirsiniz. Bu arada bu cümleler yaşanılan olumsuzluklara karşı verilmiş olsun lütfen. Her şey yolunda, merak edilecek hiçbir şey yok. Vallahi bak, her şey güllük gülistanlık. Olur böyle şeyler, hepsi geçecek. Merak etme, kimin başına gelmiyor ki böyle şeyler? Aman boş ver, bundan sonrası harika olacak. Her şey iyiye gidecek. Şikayet etmek yerine şükretmek lazım. Bunu düşünmek yerine olumlu düşünmelisin.
Ne olur biraz daha pozitif bak hayata. Üzülme, her şey yoluna girecek. Cümleleri çoğaltmak mümkün. Ancak yaşanan her olumsuzluğa adeta birer kılıf gibi uyan bu cümleler aynı zamanda ders alınması gereken olayların üzerlerinin kapatılmasına da neden olabilir. Bu kısımda biraz reklam yapayım ve daha önce paylaştığım Her Şey Darmadağın Olduğunda başlıklı podcast'i dinlemenizi önereyim. Neyse, gelelim sevgili Voltaire'e ve o şahane eseri olan Candide'e. Candide eserini çağının aydınlanmacı hareketine büyük destek veren yazarlarından, düşünürlerinden, eleştirmenlerinden, rasyonalist, hümanist, biraz da satirik olan Voltaire yazmıştır. Gerçek ismi François Marie Arouet'dir. Ama dünya edebiyatı onu Voltaire olarak tanımıştır. Kitap on sekizinci yüzyılda Leibniz'in bu dünya mümkün olanların en iyisidir savına karşıt olarak yazılmış ve oldukça da okunmuş bir eserdir. Gelelim Candide'in konumuzla olan ilintisine. Candide bir baronun himayesinde yaşayan ve hocası olan ki kitaptaki ismi Pangloss'tan dersler alan, aslında gerçek hayattaki karşılığı Leibniz'in ta kendisidir. Genç, saf bir delikanlıdır. Pangloss tıpkı Leibniz gibi yaşadığımız dünyanın en iyisi olması öğretisini savunur. Candide de bu görüşün ateşli bir savunucusudur. Dedik ya genç ve saf bir delikanlı diye, hayatı baronun malikanesinde bu derslerle meşgul vaziyette geçerken birden baronun kızı olan Kunegond'a aşık olur. İki sevgilinin birlikte olması birilerinin canını fena halde sıkar. Ve Candide'in maceraları da bu şekilde başlamış olur. Başına neler mi gelir? Neler gelmez ki? Savaşa katılır, yaralanır, adam öldürmek zorunda kalır, esir düşer, köle olarak satılır, köktenci gruplarla mücadele eder, vebayla savaşır, bağnazlıklarla uğraşır, hapse girer, işkence görür, doğal afetler yaşar. Yani başına gelmeyen kalmaz. Candide bu badireleri önceleri olabilir, bu da geçer, merak edilecek bir şey yok, buna da şükür, beterin beteri var diyerek mümkün olan dünyanın en iyisi görüşüne sıkı sıkıya savunur. Fakat tüm bu yolculuklarda başına gelenler bir yana, yeni ve farklı düşünen insanlarla da tanışması, ayrıca önce sevgilisi Kunegond'un öldüğünü sanıp sonra onunla tekrar kavuşması ve yine dünyada gezip gördüğü farklı kültürlerin de olduğunu görerek onların inanış şekillerinin, hayatı algılayış biçimlerinin, yani farklı ve çeşitli görüşlerin de olabileceğini anlaması yüzünden savunduğu tüm görüşler yerle yeksan olur. Mümkün olan dünyaların en iyisi fikri artık onun için tek görüş olmaktan çıkar. Konumuz itibariyle Candide her şeyin olumlanmasına iyi bir örnektir.
Böylece Candide sorgulayıcı bir düşünceye yönelir ve yolculukları boyunca farklı felsefi, dini ve sosyal fikirlerle tanışır. Roman boyunca Candide, dünyanın acımasız gerçeklerini deneyimleyerek insan doğası, din, iyilik ve kötülük, adalet, özgürlük ve gerçek mutluluğun doğası gibi karmaşık konular hakkında yeni yeni fikirler edinir. Kitapta Candide'e iyimser diyeceksek, yolculuğunda ona eşlik eden arkadaşı Martin için ise kötümser demeliyiz. Zira Martin her olayda, her yeni tanışılan kişide mutlaka bir kötülük olabileceğini savunur. Pişmiş tavuğun başına bile gelmeyen olayların peşi sıra yaşanması Candide'in eskisi gibi iyimser biri olmasını azaltır ama her nedense umudunu hiç kaybetmez ya da ona umut olan bir kişi veya olay mutlaka karşısına çıkar. Gariptir, Voltaire kahramanımızı İstanbul'a gönderir ve orada son kalan paralarıyla bir çiftlik aldıklarını yazar. Fakat o güne kadarki yaşamları çiftlik için elverişli olmadığından canları çok sıkılır. O sırada bir ağacın altında oturan bir Türk'e rastlarlar. Ve o da onlara kitabın en mahir ve meşhur sözünü söyler. Hepimizin en asil görevi bahçelerimizi yeşertmektir. Asıl konumuza dönecek olursak, kitapta Candide'in sürekli olarak pozitif düşünmeye zorlandığı ve her olayı olumlu bir perspektifle ele aldığı görülmektedir. Ancak aslında hayatının çok zorlu ve acı dolu bir deneyim olduğu da aşikardır, öyle değil mi? Voltaire, Candide'in bu toksik olumluluk anlayışını eleştirerek gerçekçi bir bakış açısının önemini vurgulamaktadır. Candide'in sürekli olarak yaşadığı zorluklara karşı duyarsızlaşması ve gerçekleri görmezden gelmesinin onun için daha fazla sorun yaratmasına yol açtığını görüyoruz. Olumlu olmak, olaylara daha pozitif bir çerçeveden bakmak hem yaşantımızı hem de kurduğumuz ilişkilerin kalitesini artırır. Fakat her şeyi olumlamak iyi bir öğreti gibi durmuyor gibi. Ne dersiniz? Hatalardan ve deneyimlerden çıkarılacak sonuçları görmezden gelmemiz, inkar etmemiz, aynı hataları tekrar tekrar düşmemiz anlamına da gelebilir. O halde ağacın altındaki bilge Türk'e bir kez daha kulak verelim ve yaşarken hepimiz bahçemizi yeşertecek daha iyi anlamlar bulalım. Sağlıcakla kalın.